kırk sekiz mi? kırk sekiz sadece bu toprağı kaldırmaya yetiyor. Yer altında olacağı için hepsi. Etapı bire buraya kadar bir kısım daha sonra. Nasıl oldu?
Şeyler on iki metre gidiyor mu kazıklar aşağı?
on iki metreye indi. on iki metreden sonra kazıkları çekiyoruz. Şimdi bu kazıklar da etrafı güvenli almak için bazı yerde yirmi, bazı yerde yirmi sekiz metreye kadar değil mi?
Doğru başkanım. Maksimum yirmi sekiz, minimum yirmi on dokuz. Evet.
O bitince de hafriyata başlayacak yine tekrar. Orada yukarıdan aşağı girdiği zaman böyle meydana giriyorsun. Ee, işte kültür merkezden aşağı camiyi şuraya alırız.
Bursa'mız için çok önemli bir proje. Ee, Sayın Başkan da sağ olsun davet etti bizi yapma, projenin çalışmaları ile ilgili bilgi aldık. Şantiye alanında da gezdik. Evet, başlanmış. Gayet de güzel yürüyor şu anda. Ee, bu bölgeyi çok canlı tutacak. Zaten belediye binamız da burada Osman Gazi Belediye binasıyla e, bütünleşmiş bir e, yapı oluşacak. Bursa'nın ihtiyacı vardı. E, tabii buradan e, Merinos'u da bağlayan bir hattın yapılması konusunda da e, bir görüşmeler yaptık. Umarım bu projenin devamında onda, o da gerçekleşir. Böylece bu aksı Fomara'ya kadar bağlayan bir aks içerisinde bir yeşil e, ve e, gezi, aynı zamanda da alışveriş bantı olarak Bursalıların hizmetinde önemli bir yer tutar. Tebrik ediyorum. Allah yardımcılar olsun. E, zor bir proje, büyük bir proje. E, bu dönemde böyle bir projeleri hayata geçirmekteki cesaretinden dolayı da kendilerini kutluyorum. Burası artık bir merkez. Yani Bursa'nın zaten genel Osman Gazi olarak e, diyoruz merkezi, e, çevresiyle e, beraber yer aldığında. E, iki bin araçlık bir otoparkın burada made, aynı zamanda tam Osman Gazi e, istasyonunun da raylı sisteminde birbirine bağlayan hattı içerisinde de olması bu merkezi daha da güçlü bir hale getirecektir. Tabii yani olmazsa olmazımız artık otoparklar.
Çekiyorum efendim.